Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni. Dursun bu hayasız Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın. Belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak deyip geçme Tanı Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit olsun incitme yazıktır atanı Verme dünyaları alsan da Bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanın uğruna Olmaz ki feda Şu heda fışkıracak Toprağı sıksan şu heda Canı Cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine bil secde varsa taşım Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırı ruhi mücerret gibi yerden aşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan sende şefaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal Hakkıdır Hür yaşamış bayramın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. 23 Nisan Ulusal Eğmenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı kutlu olsun.